Videoyu kapattım ya, neyse. İşte buydu. Bu benim güzel şirinem yastık. Görüyor musunuz? En sevdiğim yastık. Elimi buraya koymuşum. Neyse işte böyle bir yastık. Arkadaşlar, babaannem geliyor. Sessiz olun. Ne diyor ben de sanki. Gözlüğümü takayım. Atakan. El salla. El salla. Evet arkadaşlar, o benim neyim oluyor bilmiyorum benim. Bilmiyorum yani neyim oluyor. Neyse. İşte. <coughs> Öyle. <coughs> Arkadaşlar dün video çekemedim. Çekmedim. Zaten her zaman video çekiyorum. Bir gün çeksem bir gün çekmiyorum. İşte bir gün çeksem bir gün çekmiyorum. Bir gün çeksem bir gün çekmiyorum. Öyle öyle gidiyor. Ya da iki gün çekiyorum, bir gün çekmiyorum. İki gün çekiyorum, bir gün çekmiyorum. Öyle öyle. Dansımı yapmıştım. Bari bir şey yapmıştım.
Gelme, soğuk gelme.
Öyle bir şey olmaz. Babaanne.
İşte. Ha. Senin güzel suratını hiç
Şunu alsana. Ne?
Çorap giydin mi sen?
Giydim tabii. <coughs> Çekebiliyoruz. Sende de atmıştık ya.
İzleyen olmuş mu hiç?
Yani izleyen çok.
Yarın okula gidiyorsun. Bu torbayı morbayı çekme buralar. Ayıp öyle olmaz.
Neyi çekmeyeyim ya?
Poşet torbasını falan.
Niye çekeyim baba? Aa, video kapandı. Heh, ben dışarı çıkıyorum. Ben burada ya. Ya çok kısa bir video olacaktır. Kahvaltı hazırlanana kadar videoyu bilmiyorum artık.
El salla. El salla. Hadi. Atakan de. Evet, onun adı Atakan arkadaşlar. O da video çekiyor artık. Annesi onun sayı saymasını attı. Görürseniz ben de beğendim onu. Nisa değirmenci diye şeyden atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben burada bir dakika. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi de neyse. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu kapatayım. Kısa bir video oldu ama kapatayım ben burada. Beğendiyseniz şu butona basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de şu butona basmayı unutmayın. Hoşçakalın.